on iki yaşında e, çırak olarak e, sanayi daha açılmadan Tahtakale'de bir ustanın yanında mesleğe başladım. E, o zamandan beri yani aşağı yukarı kırk üç kırk dört sene oldu. Bu işle devamlı çalıştığımızda ahşap üzerine, mobilya üzerine, işte sanayi ortamını tanıdığı böyle bir işletme kurduk kendimize ve burada devam ediyoruz. İlkokulda mesela çok okumadan işte çocukları eskiden on iki yaşında, on üç yaşında çıraklık olarak e, marangoza, demirciye falan verildiği dönemlerde e, babamızın yanında böyle ufak tefek şeylerle merakım vardı. Onun sayesinde marangoz olarak bir yerde çıraklık dönemine başlamış olduk. Askerden önce mobilyacıydım, askerden sonra geldikten sonra belediyeye girdim. Belediyede e, bu dönen değirmenlerin atölye, yani belediye atölyesinde değirmenlerde bunları yaptım. Biz şirket elemanı olduğumuz için başka yere girdim. Müftülük e, aldı beni işe. Ben Böcek Mektebi'ni restore ettim o zaman, yanan Böcek Mektebi'ni. Camilerde genelde Selimiye Camii'ne çok e, yer döşemeleri, kapılar, işte imam odaları, böyle camilere bir sürü işler yaptım müftülükte çalışırken. Tabii ondan sonra e, emeklilik falan dolunca, e, biz de çocuklar yetişince kendimize böyle bir e, işletme açalım diye düşündük. Bu tecrübe e, yapılan işlerden kaynaklandı. Mesela minber, mihrap, yurt dışından da sipariş alıyoruz. Mesela şimdi Bulgaristan'da daha ağırlıklı, Yunan'dan da müşterilerimiz var ama şimdi onlar da böyle kütük falan çok istediklerine Yunanistan'a. Bulgaristan'daki vatandaşlar e, genelde mutfak dolabı ağırlıklı. E, biz mesela orada çok mutfak dolabı götürdük. Sofya'ya, Varna'ya, bir sürü e, Bulgaristan'ın illerine mutfak dolaplarını yapıp kendimiz buradan montajını yaptık. Bulgaristan'da mescitler oluyor, camiler oluyor, ibadethaneler. Bunları da bizi e, araştırarak mesela müftülük kanalıyla bulanlar oldu. İşte e, Sofya Müftüsü, e, Bunların başında gelip bize işte minber ustası Edirne'de yapan bizi bildiğine biz bunları bir tane e, Sofya'da bir cami yaptık böyle. E tabii onlar şimdi onlar onu görünce bir tane daha ihtiyaç duydu. Derken bir tane daha böyle ibadethaneler açılmaya başladı Bulgaristan'da. Edirne'de Ahmet Yesevi Camii'nin bütün ahşaplarını ben yaptım. E, Atik Ali Paşa'nın e, bütün kapı doğramalarını ben yaptım. Şu anda mesela e, Sokullu Hamamı'nın restorasyonunu yapıyoruz biz orada. E, çalışanlar burada arkadaşlarla hep beraber kimsenin yapamadığı işleri, mesela marangozların, sanayide marangozların da yapamadıkları işleri bize getirdikleri oldu. Şu anda biz e, Bulgaristan Sofya'da bir ilçe e, köyüne e, minber ve mihrap yaptık. Bunları biz güzel saracağız, boyayıp vernikleyip e, yerine montajını dahil yapmak üzere kendimiz gidip orada göreceğiz tabii. Okuldan gelen öğrenciler var çıraklıktan. Biz de usta öğretici belgeleri olduğu için e, bunları alır mısın diye hocalar gezer sanayide. Biz de işte meraklı olanları toplarız.
Stajyerlik kursu görüyorum mobilya üzerine. Yılmaz abinin yanında çalışıyorum. Yap işi yaparken çok keyif alıyorum. Bence diğer gençlerin de bu işe yönelmesi gerekiyor. Çünkü bu işi yapanların sayısı çok azaldı. Neredeyse çırak yok bu işi yapanların. Ee, Ben seviyorum yani. Bu iş üzerinde ilerlemeyi düşünüyorum.
on yaşında çırak olarak girdim ortaokuldan ayrılınca. Ondan sonra hiç bırakamadım bir daha. Arada tabii ki devlet hizmetinde bulundum yirmi beş sene altı ay. Emekli olduğum halde ilerlemiş yaşa rağmen hala meslekten kopamıyorum, çalışmaya gayret ediyorum. Mobilya, ahşap, her türlü şeyleri üretebiliyoruz. Bilhassa ahşap ağırlıklı süsleme sanatı, restorasyon, bu işlerde çalışıyoruz.
Şimdi ne yapalım? Çekelim mi?